Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yavru tankının videosunu çekiyorum. Yavru tankında gördüğünüz gibi bunlar arkadaşlar 14-15 santimlik cüce vatozlar. Erkek arkadaşlar aşırı derecede büyükler. Burada bir tane dişi vatozumuz var. İki tane erkek vatozumuz var. İşte bir 30-40 tane de yavru vatozumuz var burada. Burada dişi sayısını arttırmayı planlıyorum. İşte burada ayrıyetten yavru tankındaki karidesler büyüdüler aşırı derecede. Akvaryumdaki hayat güzel yani buradaki. Buranın suyunu kolay kolay pek fazla değiştirmiyorum. Ayrıyetten lepiştes yavruları var. Şurada yukarıda bir sürü salyangozumuz var. Stres filme yapışmış. Bunun nedeni ise arkadaşlar su buharlaşmasın diye stres film kullanıyorum ama onu da galiba verdiğim gün ışığı sarı lambayla yosun oluyor ve bütün salyangozlar bu yukarıda toplanıyor. Ve toplanmalarından dolayı da stres film suyun içine giriyor. Çok ağırlık yapıyorlar. İşte vatozumuzu görebiliyorsunuz. Kocaman dev bir vatozumuz var burada. Karidesler. Bu akvaryumu seviyorum. Herkes çok sade, sakin bir şekilde hayat geçiriyorlar. İşte yemleme olarak vatoz yemi kullanıyorum bu akvaryumda. Başka bir yem kullanmıyorum. Suyunu da kolay kolay dip çekim yapmıyorum. Sadece yukarıdan su ekliyorum. Bittikçe, su düştükçe seviyesi. O en son Biolife'daki yuvalıktaki yavruların hepsini bu akvaryumun içine attım. Cüce vatoz yavrularını. İşte şurada görebilirsiniz. Şurada vatoz yavrusu. Tahmin ediyorum ki çoğu hep pipo filtrenin aralarındalar. Bakalım arkadaşlar, ilerleyen günlerde de bu akvaryumda değişiklikler yapacağım. Beraber görürüz. Hem de vatoz yavrularını ne kadar büyütmüş oluruz görebiliyorsanız. Vatoz yavruları mango kökün kenarındalar. Buraya da bir aşırı derecede yaprak eklemeyi düşünüyorum. Belki komple nasıl diyeyim, şuraya kadar bir yaprak ekleyebilirim, yarısına kadar. O zaman nasıl bir değişiklik ya da daha ne gibi şeylerle karşılaşırız. Bu videomuzun da sonuna hoş geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizden bu akvaryumda neler yapabileceğimi yorum olarak yazarsanız, yeni ne değişiklikler yapabileceğimi yaparsanız, aklıma yatan bir şey olursa ona göre bir değişiklik yaparız hep beraber. Tekrardan hoşça kalın arkadaşlar.